Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda yine gündemi konuşacağız. Bazı patronlar, yönetim kurulu başkanları hapise atıldı. Bazı temettü haberleri var. Farklı farklı işte hisse satışı alımları haberleri var. Bunların hepsini halka arz haberleri var yine. Bunların hepsini şimdi kısaca özet özet sizlere anlatacağım. İlk haber, önemli de bir haber. Daltonlar çetesine yönelik operasyonda borsacı iş adamı Adnan Çolak ve Murat Özavşar tutuklandı haberi düştü piyasaya, gündeme. Adnan Çolak'ın da borsadaki işlem gören 4 tane şirketi var arkadaşlar. İlk sırada Loras Holding, yani eski ismiyle İttifak Holding bilmeyenler için. Şu anki ismi de Loras Holding, hem ismi hem de işte hisse kodu değişti, ismi değiştiği için. Zaten diğer altındaki 3 şirkette bu Loras Holding'in iştiraki olan 3 şirket. Bunların da Loras Holding Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Çolak olduğundan diğer şirketlerde de dolaylı yoldan ortaklığı var. Tutuklanan Adnan Çolak'ın şirketleri yine ilk sırada Loras Holding, ikinci sırada Adese Gayrimenkul. Yanlış hatırlamıyorsam bu Adese'nin de ismi değişti, yani değişik değişik şeyler olabiliyor. Üçüncü sırada Selve Gıda, dördüncü sırada da İmas Makine var. Selve Gıda ve İmas Makine son 2 yılda halka arz oldu. Bilenler biliyordur. Belki halka arzına da katılmışsınız bu iki şirketin. Zaten çoğu videomuzda arkadaşlar ben size söylüyorum. Çoğu patron borsada, yani 500-550 kaç şirket varsa bunların %70'inin patronu borsacı. Bunlar borsaya gelmesinin tek amacı artık yaptıkları işte çoğu ilgilenmiyor arkadaşlar. Bu patronlar, ortaklar, yani bunlar için de konuşmuyorum. Genel olarak konuşuyorum. %50'si 70'i patronların borsada işte kendi hisseleri olsun. Kendi hisseleri geçtiğimiz haftalarda onunla da ilgili haber vardı. İşte Koç Metalurji'nin patronu ceza aldı hatta. Farklı farklı şirketlerde yaptığı işlemlerden dolayı. Bir de usulsüz işlem yapıyorlar yani. Sadece hisse alıp satsalar kime ne yani, normal yatırımcı olarak istediği şirketin hissesini alıp satabilirler ama mesela kendi hisselerinde içeriden tamamen bütün bilgi onlar sahip olduğu için ona göre işlem yapıyorlar. İşte hisse aldıysa olumlu haber yollayabiliyor. Hisse satması gerekiyorsa olumlu haber yollayabiliyor ki insanlar buna akın etsin. Ya da hissesini elinde çok hisse kalmadı kendi şirketinde, kötü haber yolluyor. Şirketi baskılıyor hisselerini. Ondan sonra kendi şirketinde hisseleri topluyor. Daha sonra yine satmak için tabii ki de. Böyle şeyler oluyor. Çoğu işte şirketin patronu borsacı maalesef. O yüzden böyle şirketleri birazcık araştırmak lazım. Zaten bir şirketi araştırmadan önce ilk önce patronuna bakılmalı. Yani işte siyasilerle arası nasıl? Siyasilerle arası çok böyle yakınsa direkt eleyin arkadaşlar. Yani siyasette, yani bir iş adamının siyasette alakası olmamalı. Alakası derken yani siyaset herhangi bir sebepten iş adamı olmuş olmaması gerekiyor. Gerçekten işte hak ederek buralara gelmiş olması lazım. O yüzden şimdi siz de merak ediyorsunuzdur. Bu 4 şirket, yani ben merak ediyorum.
Nasıl hisse senedi performansı nasıl, yani geçtiğimiz yıllarda, dönemlerde nasıl performans sergilemiş hemen bakalım arkadaşlar. Loras Holding'de başlayalım. Asıl şirkette eski adıyla İttifak Holding'de şu anda 2,12 lira, 2 lira 12 kuruş yani. Bugün de %5,78 düşmüş. Bugün arkadaşlar tarih 18 Ekim Cuma günü, bugün borsa kapandı. Şu anda 2 lira 12 kuruş. Bakalım şu anda zirvesinde mi, dipte mi, nasıl bir fiyatta? Patronun tutuklanan şirketin hisse fiyatı ne durumda? Şöyle bakarsak geçmiş dönemlerden yükselmiş, yani bazı sert hareketler var. O sert hareketlerden de birisi şöyle yaşanıyor arkadaşlar. Şuradan zirveden çekersek, dibe de çekersek şu anki fiyatına yarı fiyatından fazla düştüğünü görebiliriz arkadaşlar. 4,5 liralara çıkan, 4,50'lere çıkan Loras Holding hisseleri şu anda 2 lira 12'ye düşmüş. Yani yarı fiyatından fazla düşmüş oldu. Bu haberden sonra da bugün %6'ya yakın düşmüş. Daha fazla da düşme ihtimali bulunuyor tabii ki ama tabii borsa tuhaf bir yer. Yani belki yine şirket kendi hisselerini alır ve vesaire bir şeyler olur. Gruplar devreye girer, bir şeyler olur. Bu hisse buradan da toparlanabilir. Yani çok bu tarz hisselerde şurada da gördüğünüz gibi hep yukarı aşağı yukarı aşağı hareketler oluyor. Umarım buradan alan insanlar, yani bizim takipçilerimizden zaten olduğunu düşünmüyorum. Bizim takipçilerimizin buralardan bu tarz hisseleri buralardan aldığını kesinlikle düşünmüyorum. Umarım da bir kişi bile yoktur arkadaşlar. Bu videoyu da izledikten sonra bu tarz hisselerde daha dikkatli olmanız gerektiğini ben size belirteyim. Yani burada %50 zararla kurtardık diyebiliriz belki de. Diğer 3 hisse var. Onlara da bakalım. Diğer ikinci hissemiz de ADS'ydi arkadaşlar. Hemen ADS'ye de bakalım. ADS gayrimenkul yatırım vesaire. Bu eskiden mağazacılık mı ne bir şeydi galiba. Market mi mağaza mı neydi ADS. Sonradan gayrimenkul yatırım vesaire bir şeyler yaptılar bunun adını da. Burada da arkadaşlar şuradan bir yine düşüş var tabii ki de. Şuradan zirveden çekebilirsem. Tam zirveden bile çekemedim ama zirve diyelim oraya. Yani burada da yaklaşık %41'lik bir düşüş yaşanmış. Şu anda ADS'nin hisse fiyatı 1,86 kuruş, yani 1 lira 86 kuruş arkadaşlar. Daha önce 3 liralar 3.20'lere kadar çıkmış. Sonra tekrardan yine yarı fiyatına inmiş. Ama şöyle biraz daha geçmişe gidersek arkadaşlar, soldakini gören var mı bilmiyorum ama oradan bir şey çıkıyor. Yani işte bilmem ne gruplar, patronlar neler. Yani bu fiyatlama arkadaşlar size neyi ifade ediyor bilmiyorum ama burada çok büyük canlar yaşanmış yani. Çok büyük canlar yakılmış, ona eminim yani. Hisseyi almışlar 1 liradan. Arkadaşlar tam tamına 11 liraya kadar sürmüşler. Yani yaklaşık Eylül ayından Kasım ayına kadar 2 ayda 1 liradan 11 liraya 11 kat yükseltmişler. Sonra ne yapmışlar? Buradan bir vermişler. Tekrardan ise 1 lira.
Yani neden 11 kat gitti, neden 11 kat geri düştü? Bunun hepsi sorgulanmalı arkadaşlar. Yani buradan düşünsenize, yani buraya 10 bin lira koyan bir adam buradayken bir baktı 2 ay sonra parası 1000 lira kalmış, 2000 lira kalmış. Yani 10 bin lira düşünmeyin, yani buna 100 bin, 100 binler, milyonlar yatıran küçük yatırımcılar da oluyor bilmeden etmeden. Yani dikkatli olmakta fayda var. Bu ne zaman gerçekleşmiş? 14 Kasım 2018'de hisse fiyatı 11 liraya çıkmış. Şu anki hisse fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. 1 lira 86 kuruş. Oradan çekelim, yüzde kaç düşüş gerçekleşmiş. Yani bunu 2018'de alan şu fiyattan şöyle aldım arkadaşlar. Şu anki fiyatını çekiyorum. 1.86 aynen. %83 zararda arkadaşlar. Aradan geçen 6 yıl, yani 9 Kasım bir ay sonra, yani yaklaşık bir ay sonra, hatta 20 gün sonra tam tamına 2-6 yıl olmuş olacak ve bu kişi hala %83 zararda ADS şirketinde. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Bazen sizi zorla uzun vadeli yatırımcı yaparlar. Bazen aldığınız bir hisse o fiyata bir daha hiç gelmeyebilir. Acaba bu hissenin fiyatı tekrardan 2018'deki Kasım ayındaki fiyatına ne zaman gelecek? Artık bilmiyoruz. Umarım zararda kimse yoktur bu hisselerde. Umarım dikkat ediyorsunuzdur aldığınız hisselere, yönetimine, patronuna, şirketlere. Yani bu şirketlerin yaptığı iş ne arkadaşlar? Onlara bakmak lazım. Yani ne iş yapıyorlar, nereden para kazanıyorlar, ne kadar para kazanıyorlar, daha önceki hisse performansı nasıl? Yani bunların hepsi araştırılması gerekiyor. Daha önce de bir şey yaşanmış, yükseltip vermişler 1 liraya. Diğer şirkete geçelim arkadaşlar. Yani umarım bu tarz hisselerde zarar uğrayan arkadaşlar yoktur diyeceğim ama yani bu 4 hisse değil de başka hisselerde yine bu tarz çok büyük zararlar eden insanlar olduğunu biliyorum. Çünkü herkes kısa yoldan para kazanmak istiyor. Yani adam bakıyor ki böyle böyle yükseliyor. Şuradan giriyor, buradan giriyor. Daha da ben şuraya gitmesini bekliyorlar. Her yerden alıyorlar. Buradan aldıysan ne oldu şimdi 10 liradan? Geçmiş 6 yıl senin hissen hala 1 lira 2 lirada. Hala paran yok olmuş yani. %83 demek paran artık gitmiş demek yani. Oradan kaç para yatırdıysan yatır, orada para kalmamış. Yani enflasyon vesaire, dolar, altın hesaplarına bile hiç girmiyorum arkadaşlar. Son iki şirket zaten yeni halka arz. O yüzden performansları belki çok ADS gibi değildir diyecektim. Tabi burada da yine burada halka arzından sonra Şubat, Ocak 2022'de 21-22 liraları görmüş arkadaşlar. Şuradan yine alalım. 21.90 aldım. Şu anki fiyatı 10 lira 65 kuruş. Burada da yine %50'lik, aynen dediğim gibi %50'lik bir zarar var. %49,68, yani bu hissede yarı fiyatına düşmüş. 11.02 almışım ben. Şu an 10.65. Yani %50'den fazla bu hissede zirvesinden düşmüş arkadaşlar. Tabi borsa kötü diyebilirsiniz ama bu hisse yarı fiyatına zaten Daha öncesinde daha fazlasını düşmüş. Yani burada rally yapıyordu borsa. Zirvelere oynuyorduk sürekli. Burada düşmüş zaten. Şöyle zaten uçurumdan aşağı düşmüş. Daha sonra biraz toplamış derken tekrardan bir operasyon gerçekleşerek hala da düşmeye devam ediyor. Bugün de eksi 3'e yakın kapatmış. Eksi 2,47 kapatmış Selva Gıda'da. İmas makineye geçelim. Hemen o da yeni halka arzlardan birisiydi. Burada da yine yukarıdan aşağı inen bir şeyler var. Bu bayağı dik sanırım. Yani bu bayağı fazla dik olmuş. Yani insanlar bu dikliği, bu yüksekliği kaldırabiliyor mu ben bilmiyorum. Şöyle bir düşüşü bence bu dünya üzerinde kimse kaldıramaz. Öyle bir psikoloji yani çok zor arkadaşlar. Düşünsenize şurada bunlara para yatırıyorsunuz. Umarım gerçekten az kişi zarar görmüştür. Yani bu tarz hisselerde bu tarz yerlerden alım yapınca borsadan soğuyorsunuz. Borsaya küfür ediyorsunuz. Arkadaşlar bakmanız gerekiyor yani bu şirket neden buradan buraya gitmiş. Neyse şu anda 2,44 liradan işlem görüyor. Zirvesinden çekiyorum %87 düşmüş arkadaşlar. Yeni bir halka arz. İşte halka arzlar çok iyi bilmem ne. Akın akın geliyorlar. Gelmeye de devam ediyorlar. Bu hisseyi de 18-19 liradan 2 liraya kadar basmışlar. Belki düşmeye devam edecek. Bugün de 1,21 düşmüş yüzde. Bu işin sonu nereye gidecek ben bilmiyorum arkadaşlar. Size tek uyarım, gerçekten dikkat edin. Patronlara dikkat edin. Şirketlere dikkat edin. Yönetimdekilere dikkat edin. Siyasilerle ya da kendi borsada yaptığı işte haberlere bakın. Daha önce başka bir işlere karışmış mı patronlar? Bunların hepsi çok önemli. Diyerek arkadaşlar bu haberi çok uzattım. İkinci haberimize geçiyorum. İkinci haberimiz yine bu tarz şeylere benzer. Tekfen Holding arkadaşlar Toros Tarım'ın halka arz etme kararı aldığını açıkladı dün akşam borsa kapandıktan sonra. Peki nasıl oldu bu? Tekfen Holding'de size direkt açarak göstereyim her şeyi resmi olarak. Arkadaşlar şimdi sizlere geri alımları açtım. Şirketin yaptığı geri alımları. Yani büyük geri alımlar nerede başlamış? Şu 10 binler, 20 binler öylesine alınmış gibi bence. Sonra 10 Ekim'de başlayan 638 binde başlayan bir geri alım görüyoruz buradan. O arada da fiyat 55 liralarda. 630 bin, diğer gün 810 bin, 285 bin derken fiyat 50 liradan 70 liraya gelmiş. 10 Ekim'den 18 Ekim'e sadece 8 günde yani yaklaşık %50'lik bir yükseliş yaşanmış. Alınan lotları da burada görüyorsunuz. Yani yaklaşık belki 2 milyona yakın burada lot alınmış. 6, 1.4, 6, 9, yani 2 milyondan fazla, hatta 2,5 milyon lota yakın bir geri alım programı çerçevesinde 8 günde alım yapılmış. Hisse fiyatı da %50 yükselmiş. Tam da bunun sonunda arkadaşlar, yani bugün 18 Ekim, bugün de alım yapılmış bu arada 250 bin lotluk. Nedense en az alım bugün gelmiş. Çünkü dün Toros Tarım'ın halka arzı Haberi geldi arkadaşlar. Kap haberi geldi. İnsanların kafası karışıyor. İnsanlar kimseye şu anda güvenmiyor. Yani işte Köfteci Yusuf meselesinde de yine diğer videoda da örnek vermiştim. İnsanlar artık her şeyde yarı yarıya ayrılıyor. Ben güveniyorum, ben güvenmiyorum açısından. Artık hiçbir şeye güvenmeyenlerin sayısı gittikçe artıyor ülkemizde. Burada da artık insanlar şey düşünüyor. Yani patronlar bu haberi biliyordu. Yani bir halka arz etme şirket açısından olumlu haber. Yatırımcıların ilgisini çekip hisse fiyatının yükselebileceğini tahmin ediyorlar. O yüzden içerideki patronlar geri alım yaptı. Ondan sonra haberi saldılar. Kendileri de burada %50 bir haftada kazandılar. Yani bir haftada %50 kazanç ne demek arkadaşlar? Yani insanlar yıllarca aylarca burada kaç milyon lotluk bir para kazanılıyor yani. Kaç milyon lot alınmış. Bunda %50 ile yani hisse fiyatı da sanırım 50 liralarda. Şu an 60-70 lirada arkadaşlar. Çarpın yani bu 2,5 milyon lotta kazanılan paranın haddi hesabı yok. İnsanlar yıllarca çalışıyor bir ev araba almak için mesela. Ama burada bu tarz şeyler tabii ki insanın canını sıkabiliyor arkadaşlar. Tabii ki belki böyle bir şey yoktur. Belki gerçekten geri, yani bugün de almışlar baktığınızda aslında 250 bin lot. Bundan sonra da hep almaya devam edecekler. Bir anda bu haberden sonra lotları satacaklarını düşünmüyorum zaten ama yani böyle bir döneme denk gelmesi biraz şaşırtıcı oldu. Tekfen Holding zaten bu tarz hareket eden bir şirket değil. Yani bir haftada %50 ne zaman yükseldi Tekfen Holding? Yani açmayacağım şimdi grafiğini ama isteyenler bakabilir. Yıllardır zaten sürünüyor hisse fiyatı yükselmiyor. Hep enflasyonun, Borsa İstanbul'un gerisinde kalan bir şirketti, hisseydi Tekfen Holding hisseleri. Şimdi bir anda bu tarz şeylerin olması tabii insanı biraz işkillendiriyor arkadaşlar. Diğer habere de isterseniz geçelim. Tüpraş, Türk Traktör vesaire Koç Holding şirketleri bu yıl ikinci temettüsünü açıklıyor. Doğuş Otomotiv de açıklamıştı Koçların dışında. Ford Otosan ikinci temettüsünü açıkladı. 22 Kasım'da 12 lira 8 kuruşluk bir hisse başı net temettü ödeyecek arkadaşlar. Daha önce yine Nisan ayında temettü dağıtmıştı. Tekrardan ikinci temettüsünde 22 Kasım'da net 12 lira 8 kuruş olarak dağıtacak. Bazı hala bilmeyen arkadaşlar sorabiliyor yani şu an alsam temettüden faydalanabilir miyim? Arkadaşlar 21 Kasım tarihine kapanışına kadar aldığınız her Ford hissesinde lot başı 12 lira 8 kuruşluk bir net temettü alabilirsiniz. Ama dediğim gibi temettü ile ilgili videolarımız da var. Bu bence mantıklı değil zaten çünkü hisse fiyatı brüt temettü miktarını, yani hisse fiyatı 12 lira 8 kuruş değil de bunu %10 daha koyun artık. Kaç, 13-14 lira yapıyordur muhtemelen. İşte 14 lira düşecek ama size lot başı 12 lira 8 kuruş verecek. Baktığınızda zarar etmiş olacaksınız yani o anlık bakarsanız fiyatı hiç değişmezse. O yüzden çok mantıklı bir şey olmadığını söyleyebilirim. Biraz da bilerek uzun vadeli yatırımcılar için önemli bu temettü. Bu haberi de böylelikle geçiyorum arkadaşlar.
Söktaş, Efeler Çiftliği'ni 17,5 milyon dolara altın marka gıdaya devretmek için iyi niyet sözleşmesi, yani satmak için bir sözleşme imzalamış arkadaşlar. Söktaş Efeler Çiftliği'ni yıllardır halka arz edileceği konuşuyordu Efeler Çiftliği'nin. Demek ki bir şekilde halka arz edemediler. SPK onaylamadı. Belki bazı ilişkilerde bir sorunlar vardı. Efeler Çiftliği'ni halka arz edememişler. Çünkü yani bu Efeler Çiftliği'de nasıl bir şirket hiç bilmiyorum ama halka arz etseler yani 17,5 milyondan kat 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 daha yüksek miktarlarda Söktaş'ta para kazanırdı. Efeler herkes çok büyük paralar kazanacaktı. Baktılar herhalde halka arz edemiyorlar. En sonunda altın marka gıdaya satıyorlarmış 17,5 milyon dolara. Bu da böyle bir haberdi, Söktaş haberi. Bunu da fazla yorumlamadan geçiyorum. Belki bu haberi de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Turkcell'in milletvekillerine sunduğu tarife 50 GB internet 8000 dakikayı milletvekillerine 286 lira 41 kuruşa Turkcell paket olarak yayınlamış arkadaşlar, aylık abonelik. Sizin paketlerinizi, aylık faturalarınızı merak ediyorum. Onun içine ne kadar var? 5 GB mı? 10 GB mı? Herhalde maksimum hepinize 20 GB vardır ve ödediğiniz miktarlarda bunların çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Milletvekilleri zaten çok fazla para kazanıyorlar. Buna okeyiz. Milletvekili kazansın. 2 yılda emekli oluyorlar. 2 yıl milletvekilliği yapan birisi ömür boyu devletten yüksek oranda bir emekli maaşı alıyor. Emekli milletvekili maaşı alıyor. Ondan sonra zaten mecliste işte çok iyi yemeklere çok uygun fiyatlar, 10 liraya 20 liraya köfteler, çorbalar vesaire. Varlık Fonu'na ait olan bir şirket olduğunu biliyoruz. Varlık Fonu'nda patronu, yani Varlık Fonu'nda en üstündeki kişi yine Recep Tayyip Erdoğan arkadaşlar. Daha önce bir video yapmıştım. İşte Varlık Fonu'ndaki hisseleri ben kesinlikle almıyorum diye. Yani Varlık Fonu'nda Türk Hava Yolları da var bu arada. İşte Turkcell var, Türk Telekom var, bazı şirketler daha var. Bayağı bir eleştiri gelmişti. Bayağı kişi yorumlarda yazdı. Türk yani bilmem ne videoyu izlemedim vesaire bir şeyler ama benim felsefem arkadaşlar gerçekten işte siyasilerle ilgisi olmasın benim yatırım yaptığım şirketin. Yani gerçek hayatta da bir yere yatırım yapsam kendi işiyle düzgün para kazanan helaliyle o şirketlere yatırım yapmak isterim. Burada da yani ne olduğu belli değil arkadaşlar. Yani şirketin yönetimine alınanları belli değil. Yani paraların nereye gidip geldiği belli değil. Nelerin olduğu belli değil. İşte Türk Hava Yolları'nda da işte yok Amerika'dan birilerinin işte business class'ta bedavaya getirmişler. Sahte faturalar kesilmiş. Bu şirketlerle ilgili sürekli haberler çıkıyor. Ben bir şirkete yatırım ortağı oluyorsam bu tarz haberler benim canım sıkardı. Borsada da böyle düşünüyorum. Bu tarz hisselere de yatırım yapmıyorum. Ama tabii ki de mesela Türk Hava Yolları'na yatırım yapanlar çok büyük paralar kazandı. Hisseleri yükseliyor yani. İyi de bir şirket Türk Hava Yolları'nı bunlardan biraz belki ayırabiliriz ama sonuçta onun da bir kısmı, büyük bir kısmı varlık fonuna ait. Tabi burada herkes kendi kararı. Ben kendi düşüncemi belirttim. Ben bu hisselere yatırım yapmıyorum yani varlık fonu hisselerine.
Bu haberi de böyle geçiyorum yani. Sizin faturalarınızı da merak ediyorum. Herkes faturasını yorumlara yazarsa sevinirim yani. 280 liraya siz bu gigabaytların yarısına, bu dakikaların yarısına erişebiliyor musunuz? Ben merak ediyorum. Çünkü benim paketim bunların sunduğunun çok altında olmasına rağmen fiyatı iki katı daha pahalı. Sizin paketlerinizi de merak ediyorum arkadaşlar. Diğer haberimiz Sasa'nın patronları Erdemoğlu Holding ile ilgili. Trabzon'da 2 yıl önce temelini attığı spor kompleksi yatırımını tamamlamış Erdemoğlu Holding. Akçaabat'a yaklaşık 1 milyar liralık yatırımla inşa edilen Erdemoğlu Spor Lisesi kompleksinin açılışı dün yapılmış arkadaşlar. Yine işte siyasilerle Erdemoğlu Holding patronu işte İbrahim Erdemoğlu'nu falan da görüyorum. Bir açılış yapılmış Trabzon'da. Bu haberi de böylelikle geçiyorum. Sasa'nın patronundan böyle bir yatırım gelmiş. Yabancı yatırımcı hisse senedi satmaya devam ediyor Türk borsasında. Bu yıl 2.3 milyar dolara yakın hisse senedi piyasasında net satış gerçekleştirmiş yabancı yatırımcı arkadaşlar. Yabancı oranı da borsada %16,74'e düşerek tarihi en düşük seviyeye gerilemiş. Şuradan da gördüğünüz gibi grafikten yani %60'ları 70'lere dayanan yabancı oranı şu anda %16'ya kadar düşmüş arkadaşlar. Tarihi düşük seviyelere gelmiş. Yabancı sürekli satıyor, sürekli satıyor. Bakalım yabancı nerede satışa başlamış? Şurada da gördüğünüz gibi şurada da 2015 arkadaşlar. Peki Türkiye'de ekonomi ne zaman bozuldu? Yani 2015-2018'den sonra diyebiliriz herhalde. Ekonomi iyice kötüye gitti. Şu anda da bir türlü düzeltilmiyor, yani düzeltilemiyor. Çabalanıyor ama artık bir anda fazla bozulduğu için bunun altından kalkılması zor olacak gibi. Umarım en kısa sürede ekonomimiz düzelir, halkımız, herkes mutlu olur, alım gücü yükselir arkadaşlar. Yabancı yatırımda bu ekonominin kötü olması kimi etkiler? Şirketleri etkiler. Şirketleri etkilerse de kimi etkiler? Nereye etkiler? Borsa, hisse senedi fiyatını etkiler. Yabancı yatırımcı da bunlardan farklı sebepler de vardır mutlaka içinde. O yüzden hisse senedinden çıkıyor. Bu oranın düşmesinin tabii ki şey de var. İşte Türkler çok fazla geldi. Onların artışı yüzünden düştü. Yoksa yabancı yatırımcı aynı. Yani şuradan da hisse senedi net hareketlerinden bunun öyle olmadığını anlıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi burada da düşüş olduğunu görüyoruz. Türk yatırımcılar da bu arada bu borsanın son döneminde Eylül 2023'te işte 8,5 milyona çıkan yatırım sayısı şu anda 7 milyonlara kadar gerilemiş. Bu düşüş de sürekli devam ediyor. Borsa kötü gidince çoğu kişi de geldi bir anda. Halka arzlarla geldi zaten çoğu. İşte bilmem ne onun bununla bir anda işte borsa yükselirken hepsi geldi. Bir anda borsa ayı piyasasıyla karşılaşınca herkes ne olduğunu anlamadı. Böyle bir dönemde bir de para kaybedince borsa morsa her şeyi kapatıp gidiyor şu anda çoğu kişi. Yine hata yapıyorlar. Onlar gidecek, sonra borsa tekrar yükselecek. Sonra onlar bir daha gelecek. Sonra borsa bir daha düşecek. Onlar belki bir daha gidecek. Zaten böyle böyle paraları da kalmayacak. Borsa uzun vadeli yatırımın yeridir. Uzun vadeli yatırım Sağlam hisselere, düzgün hisselere, doğru yerlerden pahalı olmayan hisselere yatırım yapacaksınız düzenli olarak. Sayısı az, az zaten. Bunları bulmak da çok zor değil arkadaşlar. Sayısı az olduğu için. Yani çok fazla alengirli hesap kitaba da gerek yok. Yani hangi şirketlerin iyi olabileceğini birazcık öngörüyor olabilmeniz gerekiyor. Bunları diyerek bu haberimi de geçiyorum arkadaşlar. Yine Erdemoğlu Holding ile ilgili bir haber. Yine Sasa'nın patronu olduğunu söyleyelim. Yani Sasa'nın sahibi Erdemoğlu Holding. Merinos Halı'yı halka arz etme kararı almışlar. Yine bir halka arz haberi. Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu açıklamasında Merinos Halı'yı önümüzdeki yıl halka açacağız. Tahminen 2025'in 5. ayını bulur demiş. Merinos'u da halka arz edeceklermiş. Sasa yatırımcıları da yaklaşık 2-3 yıldır çok mutsuzlar. Ondan önce çok büyük paralar kazandılar. Ama çoğu kişi zaten bu yükselişin ardından katıldı. Çoğu kişi bu düşüşün içinde oldu. O parayı kazanan kişi çok az oldu. Sasa yatırımcıları da bayağı mutsuz eleştiriyor. Şu anda yorumlarda yazabilirler. Merinos halı halka arz olursa katılırlar mı, katılmazlar mı? Yorumlarını merak ediyorum arkadaşlar. Son haberimizmiş bu da. Videomuzu beğendiyseniz beğenerek abone olarak bize destek verebilirsiniz. Beğeniler bizim için çok önemli arkadaşlar. Diğer arkadaşların önüne düşmesi için videoyu beğenmeniz gerekiyor. Eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz beğenerek bunu bize yansıtırsanız çok sevinirim. Daha fazla kişiye ulaşmak istiyoruz. Beğenileri sayesinde bunu yapabiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.